Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 9. cüzün 14. sayfasına geldik. A'raf suresinin 188. ayet-i kerimesinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. Bismillah. Kul la emliku li nefsin nef'an ve la darran illa ma şa'allah. Ve lev kuntu a'lemul gaybe lesteksertu minel hayr. Ve ma messeniye su'u in ana illa nezirun ve beşirun liqavmin yu'minun. De ki ben kendime Allah'ın dilediği dışında ne bir fayda elde edebilirim ne de kendimi zarardan kurtarabilirim. Eğer gaybı biliyor olsaydım elbette daha çok iyilik yapardım ve başıma kötülük de gelmezdi. Ben yalnızca inanan kimseler için uyarıcı ve müjdeleyiciyim. A'raf suresinin 188. ayet-i kerimesi. Allah izin vermese kimse kendisine fayda da zarar da veremez. Tüm işler onun emriyle, onun izniyle, onun dilemesiyle ve onun takdiriyle oluyor. Kimse Allah'a rağmen bir iş yapamaz. Dünyadaki ve kainattaki tüm olaylarda onun rolü vardır. Hiçbir şey ondan izinsiz meydana gelemez. Buna dalganın sürüklediği kumlar da, rüzgarın kaptırdığı yapraklar da dahildir. Toprağın içindeki tohumlar onun izniyle ve bilgisi dahilinde yeşerir. Kimse kendisine dahi ondan habersiz fayda da veremez, zarar da veremez. İnsan kendisine bile onun dilemesi dışında zarar veremiyorsa kime zarar verebilir? Tüm insanlar birine fayda vermek istese, birini iyileştirmek istese, mutlu etmek istese Allah dilemedikçe hiçbir şey yapamazlar. Tüm insanlar birine zarar vermek istese, onu öldürmek istese, onu huzursuz etmek istese Allah dilemedikçe hiçbir şey yapamazlar. Ey Muhammed Aleyhisselam, de ki ben gaybı bilmiyorum. Allah'ın öğrettiği dışında hiçbir gaybı kendiliğimden bilmiyorum. Ne zaman öleceğimi bilmiyorum. Eğer bilseydim ona göre hareket eder ve ona göre salih ameller işlerdim. Öleceğimi ya da başıma nereden bir kötülük geleceğini bilseydim ona göre tedbir alır ve bana bir kötülük de dokunmazdı. Ama bilmiyorum işte. Rabbimin bilgilendirdiği yerler hariç diğerlerini bilmiyorum. Ben sizin için cenneti müjdeleyen, cehennemden uyaran biriyim. Ben size gaybı biliyorum demedim ki. Ben size bilmediğiniz şeyleri bildirmeye geldim demedim ki. Ben size Allah'ın öğrettikleri dışında kendimden bir şey bilmiyorum, biliyorum demedim ki.
Ben kendim için faydalı ve zararlı olanı bile bilmiyorken sizin için onları nereden bileceğim? Rabbim hepimize hayrın yollarını kolaylaştırsın ve her türlü şerden emin eylesin. Amin. 9. cüzün 15. sayfası A'raf suresi 204. ayet-i kerimesi Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Kur'an okunduğu zaman onu dinleyin ve sessiz olun ki rahmete nail olasınız. A'raf suresinin 204. ayet-i kerimesi. Kur'an'ı dinlemek bile rahmet vesilesidir. Evet, Kur'an'ı huşu, saygı ve tefekkürle dinlemek bile rahmet vesilesidir. Kur'an okunduğu zaman ona kulak vermek gerekir. Zira söz Kur'an'ın sözüdür. Bir mecliste en son söz Kur'an'ındır. Kim ne derse desin sözün sonu ona aittir. Kur'an okununca onu dinlemek, ona kulak vermek ve onun mesajını almak gerekir. Kafirlerin faaliyetlerinden biri de Kur'an okunduğu zaman gürültü yapıp onun sesini bastırmak, nurunu karartmak ve etkisini azaltmaktı. Onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istediler. Ama Allah-u Teala nurunu tamamlayacaktır. Kafirler istemese de tamamlanacaktır. Bir ülkenin lideri konuştuğunda herkes susar ve onu dinler. Bir kral konuştuğunda halk susar ve onu dinler. Bir aile büyüğü konuştuğunda herkes susar ve onu dinler. İşte burada konuşan Yüce Rabbimizdir. O konuşunca herkes susacak ve dinleyecek. O konuşunca herkes ona kulak verecek. Zira konuşan sıradan biri değil, alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Dikkat ettiniz mi? Kur'an'ı dinlemek bile rahmet vesilesi oluyor. Peki acaba onu yaşamak, onun emirlerine uymak ve onun yasaklarından kaçınmanın karşılığı nedir? Onu sadece dinlemek bile rahmete vesile oluyorsa, varın onu yaşamanın ne getireceğini siz düşünün. Rabbim bizleri Kur'an'ın yolundan ayırmasın. Kur'an'ı dinleyen ve ona göre yaşayan kullarından eylesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.